Sizinle, sizinle bugün Galatasaray video oyunumuzu işte Galatasaray falan versus ses efekti, müzik, müziği kapalı, ses efekti, müzik kapalı. Arkadaşlar açık, açık, kapat, kapat, kapat. Tamam. Çünkü ya sesim duymuyorum ama devam edeceğiz arkadaşlar, devam edelim. Hadi, hadi. Arkadaşlar. Eee ne yapsak abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hiç abone olmayı olmayı unutmayın. D R T T T T T. Arkadaşlar yani Galatasaray var ki ne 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 seçecek. Hadi arkadaşlar hadi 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 biraz arkadaşlar hadi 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 arkadaşlar. Ben kendim korkuyorum canımcı. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Arkadaşlar ben oyunu kaç gündür oynamıyorum ha. Kaç gündür oynamıyorum ben işte o zaman da gol atıyorum. Hadi hadi hadi. Oradan böyle verdim. Arkadaşlar lan daha uzun oynuyor. Hadi arkadaşlar hadi hadi hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi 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 be. Hadi hadi hadi. Hadi be. Gol atarım. Hadi arkadaşlar hadi hadi. Aa düştü. Abi full ver. Onları full, biz onları offside falan full verir. Ama onlar bize vermişti. Oyunun bir tane şeyi. Hoppa hoppa. Hadi be. Hadi be. Hadi Zaha Zaha hadi. Bence Zaha abi ya. Hadi be.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Ya arkadaşlar ya. Ya sezon. Hadi be hadi be hadi be. Kurtarırsın. Hadi arkadaşlar hadi arkadaşlar hadi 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 hadi. Hadi arkadaşlar hadi hadi. Abi ya. Abi ne zaman oğlum ikinci yarıya geçmiş. Ne zaman yoruldunuz lan? Hadi arkadaşlar ya hadi be hadi be. Koşmam niye lan ben?
Gol sanacaktım onu. Kafalık iyi vurdu ama adam. E, hadi be. Uf, hadi koş koş. O golü pası gördün mü? Döndü sonra pas verdi. Yani ayarlamış zamanını. Ah, hadi be. Hadi hadi.
Koyayım mı sen?
Ne? Ne? Yani yemeyeceğim ben. Hadi ya hadi be. Onlardan ah, ah. Hadi hadi be. Hadi bu. Arkadaşlar ne oldu? He. Vay. Of. Arkadaşlar.
Yiyecek mi?
Ne?
He? Yemeye. Yiyecek mi?
Hayır. Hadi arkadaşlar. Ee, hayır. Hayır. Hadi hadi Ziyech oradan Icardi'yi ver. Of, o, o pası gör, görseydiniz abi ya. Hadi be hadi be hadi be. Hadi hadi neredesin neredesin? Of ya Ndombele niye girmiş abi be? Ndombele girmesin abi. Ndombele girmesin. Ndombele. Oh, hadi. Arkadaşlar.
Hayır mi sana?
Hadi arkadaşlar hadi gol at bir bari atmayın atmayın atmayın. <coughs> Gol attık mı lan? Hiç yok. Arkadaşlar yenmemiz lazım, yenmemiz. Hadi be hadi be öyle git öyle git öyle git öyle git öyle git öyle git. Oha hadi be hadi be hadi be hadi be hadi be az daha gitseydim ya. Arkadaşlar ben niye uzaktan vuruyorum? Uzaktan gol atamıyorum. Ancak dibine girip gol atabiliyorum. Sıkıştı şansım orada çok güzeldi ama. Hadi hadi. Sıkıştır, sıkıştırma şansımız iyi. İyi değilmiş. Sıkıştırma şansımız güzel mi? Evet. Güzel güzel. Güzel. Sıkıştırma şansımız güzel. Değil şimdi. Sıkış, sıkıştırma güzel mi? Gü güzel değil. Hayır. <coughs> Niye boya, niye boya, niye bunu? Uuu, Mertens, Mertens. Mertens. Ziyech, Ziyech işe Zaha verir. Zaha işe veremedi arkadaşlar. <coughs> Ben niye koşmuyorum diyorum ama. Hadi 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 hadi.
Hadi be, hadi be, hadi be Zaha. Mertes, Mertes. Mertes be, ma hadi be Mertes. Sen ona geç kankam. Hadi be, hadi be, gol mü? Arkadaşlar bir sıfır yeniyorlar. Hadi be, hadi be. Hadi be. Hadi be. Oh, hadi be, bir sıfır yeniyorlar ya. Aa, yendiler, yendiler. Of, yendiler. Hadi be. Kurtuldu.
Ne asıl sorun?
Ya beş sıfır yendiler bizi. bir sıfır yendi bizi. Yendi. Hadi be. Hayır, bu takımı yenemeyiz vallahi. Yeneriz lan. Icardi wo, oğlum Icardi çıkarmayın ya. Ndombele'nin yerine koyun Icardi'yi ya. Hadi hadi baksana orada Icardi olmadığı için gol atamadık abi ya. Kardeş kal oyunculuk mu oldu lan? Hadi be. Arkadaşlar iyi oynamamız da lazım. Ee, hadi be, hadi be, hadi be. Uf, hadi hadi. Hadi Icardi önündeki kişiyi verirse işte. Uf uf, geçiyor hepsini, hepsini geçiyor bu kimse. Vallahi vallahi iyi oynamaya başladı vallahi vallahi. Abi ya kim vurdu? Onu vurmuş. Hadi be, hadi be, hadi be. Oğlum niye adamlar atıyor bu rakipler? Rakipler yok, gerçek mi oynuyor, bot mu? Çünkü sıkışık yerlere atıyor. Boş yere de ben sıkışık yere atmıyorum yani. Hadi oğlum arkadaşlar ne oyuncaklı?
Fenalık ettik ya. Kusura bakmaktan kurtardım ya. Evet. Sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Şeref zaten gidiyor. Siz şeref getirdiniz, şeref ihtiyaç kalmadı. Başladık gene ya.
Abi ya ne yapacağım ben? Ne yapayım oğlum ben?
Vallahi başımıza iş gelecek abi ya.
Hadi be, hadi be, hadi arkadaşlar hadi. Abi adım vurdu. Hadi be, hadi be.
Dur. Hadi arkadaşlar. Oraya hadi.
Çalıştır bakalım.
Hadi.
Nereye gideceğiz abi?
Hadi arkadaşlar, hoppa.
Arkadaşı da alalım abi. Seyfi. Çok yoruyorsun beni. Hadi. Tamam.
Hadi hadi Ziyech hadi. Oraya nasıl pas vereceğim oğlum ben vereyim ya.
Bakalım bu berbat köpeksiz köyde kimler teknesiz geziyormuş.
Oğlum orta sahayı geçtik de.
Bir görelim.
Gol attılar. Hadi be, iyi oynamamız lazım. Hadi hadi hadi. Lan ben nereye atıyorum? Boş ver arkadaşlar. Hadi hadi be.
Doyduğun
Hadi hadi.
hiç kalbini karartma. Nasibini dile.
Adı üstünde.
Çekme. Yürü. Bizimle gelsen iyi olur. Ben ona göz kulak olurum.
Hadi hadi be. Hadi hadi. Abi ya. Abi ya bir gol atma. Ah. Hadi ya hadi hadi iyi oynamamız lazım.
Ben seni çok özledim ya.
Ben de seni dedem.
Abi hile. Hile adam.
De öpeyim.
Adam orada bana fon yapmış ya.
Kızım ben ne göreyim? Bahtım taşım var.
Ay.
Kızım. Amca. Sen mi
Abi hile bu.
Kahya, kahyalığı
Oğlum ya vallahi bizi gel gol atacakken.
Büyükşehir'de ağalığın da hükmü yoktu, kahyalığın.
Vallahi Icardi gol atar, atar gibi geliyor bana.
Bu yaştan sonra bazı şeyler Aklımızda
Hadi Icardi gol atar gibi geliyor bana. Hayır, Icardi değilmiş.
Vallahi billahi
Direkt Icardi. Bence Icardi orada gol atacaktı ama çok kenardan gitmiş.
Allah'a emanet.
Gol atacak mı lan, atarlar. Şimdi onu atarlar diye korktular. Direkt adamlar forvet alıyorlar. Sonra penaltı, sonra penaltı gol at, atma, atmamak istiyorlar. Bizi değil galiba. Bizim adam öyle vurmaz çünkü. He, onlar evet. Nasıl lan?
Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi hadi. Icardi gidiyor mu orta sahadan? Icardi gider mi? Hadi hadi. Hadi hadi be, hadi be. En yakındı ya. Kim attı, bizim adam atmamıştır hadi. Sesimizi kullanalım oraya.
Şeyi unuttum.
Icardi hep Icardi geliyor lan.
Unuttum ya. Kalk
Abi Icardi gol atacak gibi de ama ya. Of, abi ya.
Ben bu evde oturamam. Ağam nerede görülmüş duyurmuştur. Bir kahyanın ağasını kerevetine sıkıştırdı.
<laughs> Abi mod
Nerede görülmüş? Mürsel ağam rahmetli hele bir
gol değil abi.
Yakında
Abi hadi be hadi.
ben kime vereceğim bu evde?
Hadi arkadaşlar budur bitsin vallahi zaten videoyu yükleyeceğim. Hadi hadi. Arkadaşlar çok uzun oldu bu video ya. En uzun olan video galiba budur. Hadi hadi. Hadi hadi be hadi be. Hadi. Abi ben neyine pas veriyormuşum ya. Direkt gol atacakmışım. Hadi gol at. Oradan da gol atamazsam yuh derdim kendime ya. Nereye atıyorsun lan? Bizim adam koş. Bizim adamlar koş. <laughs>
İyi misin kardeşim? Vallahi bomba gibiyim abi.
Vallahi abi ya.
Allah'a emanet. Sen de. Ha Osman, arabayla ilgili söylediklerimi unut. Tamam mı kardeşim? Vallahi söylenen söylendi. Her şey kayda alındı. Kusura bakma. Hadi hadi.
Hadi hadi. Hadi. Orada Zaha'ya pas veremedim be.
Masraf karındaşlar. Benim karındaşlarıma
Ya yine yendiler bir sıfır ya.
Hadi içeri gidelim de bize eylesin ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.